Çünkü hayatımızın bir anlamı var.
Tüm problemlerin nedeni insan doğası. Tüm bireysel, ailevi, toplumsal, ulusal ve uluslararası problemlerimizin tek bir nedeni vardır. Ve bunu anlamak için de doğamızı anlamamız gerekmektedir. Doğamız arzulamaktır ve arzularımızı hazla doldurarak mutlu olmak isteriz. İnsanın ham maddesi sadece basit bir haz alma isteğinden başka bir şey değildir. Doğamız gereği mutlu olmak için çabalarken başımıza olur olmaz birçok sıkıntı gelir ve ıstırap çekeriz. İnsan arzularını tatmin ederek mutluluğunu sürekli canlı tutmaya çalışır. Bizleri işleten yazılım budur. Ancak bu mutluluğu sürekli kılmanın imkanı yoktur. Zira doğanın çok basit ancak çok kritik bir kanununu gözden kaçırmaktayız. Arzu ve haz birbirini iptal eder. İnsanoğlu bu şekilde var olmaya çalıştıkça sadece artan bir tatminsizlik ve mutsuzlukla yoluna devam eder. Ta ki hayatında çaresizlik noktasına gelene kadar. Kişi yaşlandıkça yavaş yavaş arzuları da zayıflar ve ölümüne doğru geçirdiği günler boyunca istemekte olduğu şeyleri yavaş yavaş bırakır. Bu ilk bilmemiz gereken doğa kanunuydu. İkincisine gelecek olursak, insanoğlu egoizm denilen bir doğayla çalışır. Yani bizi işleten ve haz alma arzusu olan yazılım bu prensiple çalışmaktadır. İnsan tüm hesabını sadece egoizm üzerinden yapar. Egoizm kendimize verdiğimiz aşırı değer demektir ki, bu da elbette sadece diğer kişilerin değerini indirgemekle olabilir. Herkes, istisnasız herkes egoisttir. Doğamız bu şekildedir. Bunun önüne hiç kimse geçemez. Her nesilde egoizm giderek artar. Kişi de büyüdükçe daha egoist olur. İnsanoğlunun ve kişisel gelişimimizin arkasındaki itiş gücü egodur. Ego olmasaydı insanoğlu olarak ilerlememiz asla mümkün olmazdı ve hayvanlar gibi bir yaşantımız olurdu ki bu benzetme 21. yüzyıl insanlarının hayatına bakınca kulağa pek de kötü gelmiyor.
İnsan başkalarıyla sürekli kendisini kıyaslayarak ve daha yüce olmayı isteyerek gelişir. Daha iyi bir hayat yaşama ve daha fazla haz alma hayalleri kurarak ilerler. Bu yüzden bir taraftan arzularımızı hazla doldurmaya çalışır, öte yandan da bunu egoistçe yaparak diğer insanların üzerinden ve onları kullanarak kendimizi tatmin etmeye çalışırız. Ancak birinci kuraldan dolayı, yani arzu ve haz birbirini iptal ettiği için asla mutlu olamayız. İşte bu kısır döngüyü anlamamak ve sorunu çözememek kişisel problemlerimizin başlangıcıdır. 8 milyarlık insanoğlu sürekli olarak kendini bu şekilde mutlu etmeye çalışırsa, elbette bu bireysel, ailevi, toplumsal, ulusal ve uluslararası problemlerin tamamı varlığını sürdürecektir. Esasen bir insan tüm dünya mesabesindedir ve bir insanla tüm dünya eşit olarak değerlendirilmelidir. Giderek artan insan egosu ve asla tatmin olmayacak bir alma arzusu da elbette dünyadaki tüm sorunların tek sebebidir. İnsanoğlunun egosal gelişimini artık tamamladığını görebiliriz. Çünkü tüm dünya bir ülke gibidir ve her ülkedeki insanlar benzer problemlere sahiptir. Ailede, toplumda, politikada, ekonomide ve uluslararası ilişkilerde herkesin ve hepimizin problemleri hemen hemen aynıdır. Küresel ve tamamlanmış bir egoist gelişime ulaşmış bulunmaktayız. 21. yüzyıl itibariyle egoizm ve haz alma arzusunun kombinasyonu insanoğlunun artık mutasyon geçirmesine neden olmaktadır. Bu yüzden dünya üzerinde toplumda sürekli artan rahatsızlıklar, daha önce toplumumuzda hiç görülmemiş derecede sapıklıklar, cinayetler, yolsuzluklar ve dolandırıcılıklar tamamen su yüzüne çıkmış ve sürekli devamı gelmektedir. Hayat bize bu doğamız ve bu yazılımla var olamayacağımızı göstermektedir. Bize hayatın, doğanın ya da yaradanın son tokadı Covid-19 virüsü olmuştur. Hayat bizi kendimizi yok etmememiz için resmen durduruyor. Bu yüzden bu virüsün geldiğine hiç üzülmeyelim. Zira birbirimizi yemeyi durdurtan tek etken bu virüs oldu. Eğer tüm dünyanın ortak problemi bu virüs olmasaydı, şüphesiz çoktan büyük bir savaş daha çıkardı. Çünkü insanoğlu ne birinci ne de ikinci Dünya Savaşı ile uslanmadı ve hatta üçüncü Dünya Savaşı'nı da çıkarmaya çok az kalmıştı ki hayat hepimizi eve kapattı. Çünkü doğa bizden daha akıllıdır.
Tüm dertlerimizin nedeni işte bu doğamızdır. Bunu anlamadığımız sürece ve bunun üzerine nasıl çıkıp ne şekilde yaşayacağımızı bilemediğimiz sürece hazlarımızı ve egoist doğamızı tatmin ederek doldurmaya çalışıp giderek artan bir karanlığa sürüklenmeye devam edeceğiz. 2012 yılında yazdığım bir makalede 2020 yılında bir kriz yaşayacağımızdan bahsetmiştim. Şimdi sizlere şunu da söyleyebilirim ki 2020'yi mumla arayacağız. İnsanoğlu olarak gelin bu ızdıraba ve karanlığa bir dur diyelim. Kendimizi bilelim. Kendi doğamızın kendimize ne kadar zarar verdiğini görmeye gelelim. Çünkü bana bir şeyin ölümcül derecede zarar verdiğini görürsem ondan kendimi uzak tutmaya çalışırım. Doğamız mutlu olmayı istiyor ve görünen o ki hayatın amacı da bu mutluluğu elde etmek. Çünkü hayat bizi böyle yaratmış ve içimizdeki derin talep bu. Bu mutluluğu gerçekleştirmenin yegane yoluysa insanla insan arasındaki ilişkinin iyileşmesidir. Çünkü tüm mutluluklar aslında insan ve insan arasındaki bağda hissedilmektedir. Kendimizi doldurduğumuz materyal hazların hepsi anlık hazlar olmakla birlikte dostlarımızla ve ailemizle yaşadığımız duyguları belleğimize anılar ve duygular olarak işleriz. Bu yüzden kişinin mutluluğu bulabileceği sadece tek bir yer vardır. İnsanla insan arasındaki iyi ilişkiler. İnsanoğlu bunu yapmayı bilmediği sürece hayatını dertler ve sıkıntılarla geçirecektir. Bu dünyadan göçüp gidecek ve kitlelerin hayatına baktığımızda gördüğümüz şekliyle, yani sanki hiç var olmamış gibi öleceklerdir. Hayatın şimdilerde bize fısıldadığı da budur. Cenazene kimseyi getirmeyeceğiz ve bir tabutta virüsten korunmak için beyaz kıyafetler giymiş insanlar tarafından gömüleceksin. Cenazene de kimse gelmeyecek. Gerçekten de sanki hiç yaşamamış gibi ölecek insan. Elbette böyle geçmek zorunda değil hayat. Kötülüğün içinde kendimizi buldukça çıkmanın da yollarını arar ve hayatı sorgulamaya başlarız. Neden yaşıyorum ki demeye başlarız. Eğer kişi bu sorunun cevabını ciddi olarak ararsa elbette ki bir yol bulacaktır. Kesin ve net bir sonuç vardır ki bu şekilde sadece kendimizi yiyip bitiriyoruz. Bunun önüne geçmenin tek yolu doğamızı ve bu doğayı neyle ve nasıl evrimleştireceğimizi öğrenmek ve uygulamaya koymaktır.